Nasılsınız?
Sağ olun, Nasılsınız?
İyi misiniz?
İyi misiniz?
İyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Sağlığınız yerinde mi?
Gayet iyiyim.
Sağlığınız yerinde.
Gayet iyiyim.
Dilek Hanım, çocuklar nasıl?
Teşekkür. Hepsi iyiler. Hepsi iyiler.
Vallahi biz de sizi gördük mü daha iyi oluyoruz.
Ne mutlu bana.
Gençleşiyoruz yemin ederim.
Ne güzel, harika.
Ne mutlu bize, sizler gibi başkanımız vardır bizde.
Allah razı olsun.
Siz iyiyseniz biz de iyiyiz.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda hemşeriniz efendim.
<laughs> Herkes hemşerim benim artık.
Siz iyiyseniz biz de iyiyiz. Aynen öyle.
<laughs>
Doğru, biz de hemşeriniz.
Çektik mi?
Çektik başkanım.
Fonksiyonları netleştirdiniz mi burada?
Başkanım burada tabii tabii. Burada başkanım yarı yarı olimpik bir kapalı yüzme havuzumuz var. Şu gördüğünüz bölgede, bize yakın olan bölgede yüz on yedi araçlık otoparkımız, kapalı spor salonumuz var başkanım. Toplam inşaat alanımız on iki bin metrekare. üç blok olarak kademe kademe şurada gördüğünüz gibi üç kademede. Yüzme havuzu şu an bize yakın olan tarafta. Alt tarafımızda otoparkımız var sağ tarafta. Şimdi oranın temelini hazırlıyoruz. Dökeceğiz.
Ortadaki de kapalı spor salonu.
Evet başkanım.